Bakın, emekli aylıkları çok düşük. Türkiye'de 11,5 milyon emekli var. 4,5 milyon da dolu yetim aylığıyla beraber 16 milyon kişi emekli aylığı alıyor. Emeklilerin %80'inin aylığı asgari ücretin altında. Türkiye'de ortalama emekli aylığı 12.500 lira. Bu nedenle de seçim öncesinde seyyanen bir artış beklentisi çok fazlaydı. Enflasyonu bağlı olarak her şeyin fiyatı artarken e, aynı zamanda emekli aylıkları da güncellenemediği için beklenti fazlaydı. Bu beklenti sonrasında işte muhalefet partileri de bu konu çok dile getirdikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir şeyler söylemesi gerektiğini şu anda kendi kurmayları suç ifade ediyorlar. Ama bence bu bankın öncelikle şöyle bir açıklama yapmıştı. Emeklilerin aylıklarına artış yapamayız böyle bir paramız yok diye. Şimdi kamu bankaları aracılığıyla promosyon gündeme geldi ama emeklilerin konuyu biliyor. Bu konuya hakim. Bu nedenle bu konuda heyecan yaratmayacak. Bakalım bundan sonra heyecan yaratacak gerçek anlamda bir açıklama olacak mı? Olmayacak mı? Şimdi gözler aslında gerçek anlamda emekli aylıklarının her ay düzenli bir şekilde seyyanen artışı sağlanıp sağlanmayacak mı? Yani emekli aylıklarına bir güncelleme, bir iyileştirme yapılacak mı, yapılmayacak mı? Ne zaman yapılacak, kaç lira yapılacak? Emeklilerin gözü kula bu haberde. Yoksa banka promosyonu konusunu emekliler bu konuyu çok da önemsemedi diyebilirim. Asgari ücreti 1 Temmuz'da zam yapılmaz ise memura pet emekliye de zam yapılmaz. Hani neden? Çünkü diyor, devletin kasasından emekliler için ve memurlar için para çıkar. Bu paranın da artışının bir miktarını asgari ücrete zam yaparak, asgari ücrete zam yapıldığı zaman diğer mücretler de aynı oranlarda ya da asgari ücret oranına yakın oranlarda artar. Devlet hem vergi, asgari ücretten vergi yoktur, asgari ücretin üstünde çalışanlardan vergi alır. Ama Türkiye'de çalışanlardan hem vergi hem de sigorta prim gelirlerini arttırır. En önemlisi de sigorta prim gelirleridir. Sigorta prim gelirlerini arttırarak hatta yıllar içerisinde asgari ücrete emekli aylıklarından daha yüksek oranda artış yapılmıştır. Çünkü asgari ücrete daha yüksek oranda artış ile sigorta prim gelirlerini daha fazla arttırıp daha düşük oranda emekli aylıklarına artışlar yapılmış. Yani şunu söylemek istiyorum. Şu anda Türkiye'de benim söylediğim bu konu hiç kimse tarafından dile getirilmiyor. o gerçek budur. Asgari ücrete 1 Temmuz'da zam yapılmaz ise memuruna ve emeklisine e, zam yapamaz. Bu nedenle asgari ücrete yönlendiriyoruz. Benimden ona zam <laughs> olacak. Seçim öncesinde emekli maaşlarına yapılacak zam konusu gündemde yer alamaya devam ederken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan raporu kamuoyu ile paylaşan Cem Küçük, emeklilere yönelik zam miktarını duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bütçe imkanları çerçevesinde milletimizden sabır istiyoruz ifadesine Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin emeklilerimizin talepleri haklıdır. Gerekli düzenlemeler geniş kapsamlı bir şekilde yapılacaktır şeklindeki yanıtı emekli maaşı artışı konusunu gündeme taşıdı. Bu gelişme ile ilgili kulis haberleri ise gazeteci Cem Küçük'ten geldi. Gazetecilerden gelen haberlere göre emeklilere yönelik yeni düzenlemelerin gündemde olduğu belirtiliyor. Cem Küçük, Habertürk ekranlarında yaptığı açıklamalarda şu ifadeleri kullandı. Sayın Erdoğan da dedi, yapılacak bir şey bu. Yani enflasyon artı bir miktar seyyanen zam sonra olur, şu an olmaz. Ya da 2025'in başında olur. Aka parti izini götür Bunun için Sayın Erdoğan da adaleti sağlayamadık dedi. Bakın bu çok önemlidir. Bakın geçen sene 7500 lira zam 2023 Ocak'ta kötü değildi çok yüksekti filan demiyorum ama kötü değildi ve insanlar şikayet etmedi. Ama %100'e yakın enflasyonun olduğu yerde siz 7.500 lirayı 10.000 lirada bırakırsanız olmaz. Mesela 13.000 lira olsaydı en azından insanlar şunu diyecekti. Ya memura verdi seyyanen, bize de verdi veya onlara %50 bize de %50. Bir adalet sağlanmış olacaktı. İnsanlar bu adaletsizliğe de biraz kızıp eleştiriyorlar. Mesela AK Parti'de Sayın Erdoğan'a sunulan raporu söyleyeyim size. Milletvekilleri Cuma'ya gidiyor veya sabah namazına gidiyor. Anadolu'da bak, büyük şehirleri demiyorum. Yani Anadolu'da gittiğinde ya bu emekli maaşları falan filan böyle çok şikayet ediliyor. Yani AK Partili vekillerin şu an birinci gündeminde bu emekli maaşı var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ekonomik dengeyi sağlamak adına güçlü bir programın uygulandığını ve yıl sonundan itibaren olumlu sonuçların görülmeye başlanacağını ifade etti emekli maaşlarına etki eden seyyanen artışların yol açtığı adaletsizliğin farkında olduklarını belirten Erdoğan, devlet ve millet olarak daha fazla çalışacak, daha çok gelir elde edecek, ortaya çıkan kazançtan da emeklilerimize hak ettikleri payı vereceğiz şeklinde konuştu. Kütahya'daki bir konuşmasında emekli maaşlarına ilişkin açıklamalarda bulunan Erdoğan, emekli maaşlarını önceki dönemlerle kıyas edilemeyecek seviyeye çıkarsak da vatandaşlarımızın daha iyi yaşam şartlarına kavuşmasını istiyoruz. Ekonomi hesap kitap işidir." Gelir gider dengesini sağlayamazsanız siyasi ve sosyal çalkantılar kaçınılmaz olur. Biz her harcadığımız kuruşun devlet ve millet için kazanılması gerektiğine inanıyoruz ifadelerini kullandı. Emekli maaşlarını istediğimiz seviyeye nasıl yükseltebiliriz? Devlet ve millet olarak daha fazla çalışacak, daha çok gelir elde edecek, ortaya çıkan kazançtan da emeklilerimize hak ettikleri payı vereceğiz. Şimdi bazıları çıkıp emekli maaşlarına 7 bin lira, 10 bin lira seyyanen ekleyelim diyerek emeklilerimizi tahrik ediyorlar. Ülkemizde hali hazırda 16 milyon emeklimiz bulunmakta. Emekli maaşlarına 7 bin lira eklemek, bütçeden yaklaşık 1,4 trilyon liralık bir ek yük demektir. 10 bin lira eklemek ise 1,9 trilyon liralık bir kaynağının bu yöne aktarılması anlamına gelir. Bu, mevcut maaşların tutarından bahsetmiyorum. Sadece ek artışın maliyetini açıklıyorum. Yani 2024 boyunca ülkemizde hiçbir yatırım yapmasak ve tüm bütçeyi buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmez. Aynı şekilde deprem harcamalarının tamamını buna ayırsak bile yetersiz kalırız. Erdoğan, eğitime, sağlığa tek kuruş harcamadan her birinin tüm bütçesini buraya aktarsak bile ucu ucuna ya kurtarıyor ya kurtarmıyor ifadeleriyle bu konudaki görüşlerini dile getirdi. Askeriyle, polisiyle, eğitimcisiyle, Sağlıkçısıyla velhasıl tüm memur ve işçisiyle devletin çalışanlarının yarısından fazlasına maaşlarını vermesek o zaman belki bu ilave gideri karşılayabiliriz diyen Erdoğan, altını tekrar çizerek ifade ediyorum, burada konuştuğumuz emeklilerimizin mevcut maaşlarının maliyeti değil, yapılması istenen ilave artışların tutarıdır. Ayrıca seyyanen artışların emekli maaşları arasında yol açtığı adaletsizliğin de farkındayız şeklinde konuştu. Son gelişmeleri TGRT Haber canlı yayınında yorumlayan Cem Küçük, şu an için en azından emeklilerin biraz daha gözetilebileceğini düşünüyorum. Ancak Erdoğan'ın bu konuları göz ardı etmediğini biliyoruz. Emekliler arasındaki bu kadar büyük farkın olması gerçekten endişe verici. Erdoğan'ın açıklamalarından, gelecek Temmuz veya Ocak aylarında emeklilere daha yüksek maaşlar verileceği şeklinde bir anlam çıkardım. Emekli zamları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi. Bu seçimlerde emekli maaşlarının oranları belirleyici olabilir. Seçim sonuçlarını belki de Anadolu'da etkilemeyecek ama oy oranlarını değiştirebilir. Bu durumu Erdoğan da fark etti. Geçen sene emeklilere seyyanen zam yapılmadı. En azından emeklilerin daha fazla gözetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aradaki uçurum çok büyük. Emeklilerin düzeltilmesi yazım diye. İfadelerine yer verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kütahya'da düzenlenen mitingde açıklamalarda bulundu. Hayat pahalılığı mücadele ettiklerini ifade eden Erdoğan, en çok etkilediği kesimlerin başında emeklilerimiz vardır. Her ne kadar emekli maaşlarını bizden önceki dönemlerle kıyas edilemeyecek seviyelere çıkarmış olsak da gönlümüz vatandaşlarımızın hayatlarını daha iyi şartlarda sürdürmesini istiyor ifadelerini kullandı. En düşüğü 10 bin lira olan emekli maaşı ömrünü kendisinin ve ailesinin geçimi için harcamış vatandaşlarımız için yeterli mi? Elbette değil açıklamasında bulunan Erdoğan, Peki emekli maaşlarını arıza ettiğimiz düzeye nasıl yükselteceğiz? Devlet ve millet olarak daha fazla çalışacak, daha çok gelir elde edecek, ortaya çıkan kazançtan da emeklilerimize hak ettiği parayı vereceğiz ifadelerini kullandı. Emekliler için seyyanen zam önerisine kapıyı kapatan Erdoğan şu açıklamada bulundu. Birileri çıkıyor emekli maaşlarına 10 bin lira, 7 bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor. 16 milyon emeklimiz var. Emekli maaşlarına 7 bin lira eklemek demek, bütçeden yaklaşık 1,4 trilyon liralık 10 bin lira eklemek demek. 1,9 trilyon liralık bir kaynağı buraya aktarmak demektir. Mevcut maaşların tutarından söz etmiyorum. Sadece 7 bin lira ya da 10 bin lira olarak ifade edilen ek artışın maliyetini anlatıyorum. 2024 yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor. Aynı şekilde deprem harcamalarının tamamını bu iş için kullansak yine yeterli gelmiyor. Eğitime, sağlığa tek kuruş harcamadan her birinin tüm bütçesini buraya aktarsak ucu ucuna ya kurtarıyor ya kurtarmıyor. Askeriyle, polisiyle, eğitimcisiyle, sağlıkçısıyla, ven hasıl tüm işçisi ve memuruyla devletin çalışanlarının yarısından fazlasını maaşlarını vermesek o zaman belki bu ilave gideri karşılayabiliriz. Burada konuştuğumuz emeklilerimizin mevcut maaşlarının maliyeti değil, yapılması istenen ilave artışların tutarıdır. Seyyanen artışların, emekli maaşları arasında yol açtığı adaletsizliğin de farkındayız. Emekliler için seyyanen zam önerisine kapıyı kapatan Erdoğan, şu açıklamada bulundu. Birileri çıkıyor emekli maaşlarına 10 bin lira, 7 bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor. 16 milyon emeklimiz var. Emekli maaşlarına 7 bin lira eklemek demek, bütçeden yaklaşık 1,4 trilyon liralık 10 bin lira eklemek demek. 1,9 trilyon liralık bir kaynağı buraya aktarmak demektir. Mevcut maaşların tutarından söz etmiyorum. Sadece 7 bin lira ya da 10 bin lira olarak ifade edilen ek artışın maliyetini anlatıyorum. 2024 yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor. Aynı şekilde deprem harcamalarının tamamını bu iş için kullansak yine yeterli gelmiyor. Eğitime, sağlığa tek kuruş harcamadan her birinin tüm bütçesini buraya aktarsak ucu ucuna ya kurtarıyor ya kurtarmıyor. Askeriyle, polisiyle, eğitimcisiyle, sağlıkçısıyla velhasıl tüm işçisi ve memuruyla devletin çalışanlarının yarısından fazlasına maaşlarını vermesek o zaman belki bu ilave gideri karşılayabiliriz. Burada konuştuğumuz emeklilerimizin mevcut maaşlarının maliyeti değil, yapılması istenen ilave artışların tutarıdır. Seyyanen artışların emekli maaşları arasında yol açtığı adaletsizliğin de farkındayız.